Eğer cennete gitmek böyle bir hisse sahipse tüm günahlarımın affedilmesi için her şeyi yapabilirim. Summit'e adım attığınız ilk anda süzülen o ışık hüzmeleri sizi tam olarak böyle hissettiriyor. Burası New York'un en çok ziyaret edilen yerlerinden biri ve dürüst olmak gerekirse en güzel rooftop manzarasına sahip olan yer. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi bu deneyim daha koridordan başlıyor. Yukarıya çıktıkça her katta bambaşka bir heyecan sizi bekliyor. İlk katta o büyüye kapılıp hemen her şeyi kaydetmek isteyeceksiniz ama sakin olun çünkü yukarılarda çok daha fazlası var. Her katta dilediğiniz kadar vakit geçirebilirsiniz bu arada ama şunu unutmayın. Bir kere yukarı çıktığınızda aşağı kata dönmek mümkün değil. Bir de tini mini hanımlarıma küçük bir uyarı. Aynalarla dolu o ikonik bölümde etek ve elbise tercih etmek birazcık zorlayıcı olabilir. Ve meşhur balonlu alana geldiğinizde işte tam orası rüya gibi. Balonların yumuşak hareketi, harika videolar ve eşsiz kareler çekmeniz için inanılmaz bir atmosfer sağlıyor. Katlar arasında yürüyen merdivenlerle rahatça hareket edebiliyorsunuz. Asla yorulmuyorsunuz. Hatta yüz tanıma teknolojisiyle en güzel açıları yakalamanız için özel bir fotoğraf alanı bile var. Sadece belirlenen noktaya geçiyorsunuz, pozu veriyorsunuz ve hazır fotoğrafınız çıkarken sizi bekliyor oluyor. Tabii satın almak isterseniz. Son kata ulaştığınızda ise bu deneyimi tamamlamak için harika bir alan var. İçeceklerinizi yudumlarken manzaraya karşı oturabilirsiniz. Ya da Summit'in hatırası olarak birkaç özel parça satın alabilirsiniz. New York'u benimle daha fazla keşfetmek isterseniz de profilime beklerim.